Defalarca denedi. Piste teker koymaya çalıştı. Bir türlü başaramadı. Savrularak, yalpalayarak pisti pas geçti. Tekrar havalandı. İsviçre Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı İspanya'nın Bilbao şehrine inmeye çalışıyor. Ancak şiddetli fırtına yüzünden uçağı piste indirmek bir yana, havada tutmak bile neredeyse imkansız. Pilot büyük bir soğukkanlılıkla tekrar tekrar denedi. Sonunda tüm çabalar sonuç verdi ve uçak piste indi. Bu korku dolu anları yaşayan yolcular Bilbao Havaalanı'na ayak bastıklarında on yıl yaşlanmış gibiydiler.